Hayvanlar üzerinde test yapmadığı ve cildi pürüzsüzleştirdiği için Bülent de benim favori B B kremimiz Not B B kremin Mayıs ayı fırsatlarından yararlanmak istersiniz diye size link bıraktık. Çok öpüyoruz. Oh!
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Oyunculardan muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri sizlere aktarmak için geldim. Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız yorumlarda sormuşsunuz ki abi burada spoiler bilgiler paylaşmayacağım mı? Paylaşacağım arkadaşlar. Daha sık Instagram hesabımda paylaşacağım. O yüzden Instagram hesabımı takipte kalın arkadaşlar. Takip etmeyi sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.